Merhaba sevgili dostlar, Sana Değer programıyla tanınan Murat ile Havvanur'dan kötü haber geldi. Şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz aracın içerisinde Murat bulunmakta. Murat e, üst geçitten aşağı uçarak kendi yaşamını bayağı bir tehlikeye atmış durumda ve şu anda hastanede durumu kritik olarak gözüken Murat için e, ekipler seferber olmuş durumda. Özellikle Murat'ın bu acı haberini ailesine bildiren polis ekipleri Havvanur'un ayrıyetten kendisine yaptığı ve yapacağı kötü durumlar için ön hazırlıkta bulunmakta. Özellikle çocuklarıyla beraber kapısını kilitleyerek evde e, doğalgazı sonuna kadar açıp intihar etmeye çalışan Havvanur'u ikna etme çabaları bir nevi yanıtsız durumda. Özellikle kapıda bekleyen e, ambulans ve sağlık ekipleriyle beraber polisler şu anda Havvanur'u ikna etme çabalarında. Umarım Havvanur'u ikna ederler. Umarım Türkiye bir acı haberi daha almak zorunda kalmaz. Özellikle çocuklarıyla beraber intihar etmek isteyen Havvanur'u umarım Murat'la beraber birlikte mutlu ve huzurlu bir yuvaya sahip olmak isterler. Ama ve lakin malum Karaman ilinin e, olaylı ailelerinden yeni bir olay, yeni bir skandal. Bakalım, umarım her şey iyi olur, her şey güzel olur. Umarım ailesiyle beraber Murat da sağlığına kavuşur ve ayrılma kararlarından vazgeçerler. Herkes bunu temenni ediyor. Yorumları bekliyorum. Herkese iyi günler.